Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin hatırlatmamızı yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, Trabzonspor'da transfer çalışmaları bir takım değişkenlikler göstermek suretiyle devam ediyor. Aslında Trabzonspor transferde önemli mesafeler kat etmişti ancak yaşanan son gelişmeler ilk etapta Trabzonspor'un lehine gözükse dahi sonrasında aleyhine dönmeye başladı. Özellikle Marlon konusunda. Biz hep burada şunu söylemiştik. Trabzonspor Shakhtar Donetsk'le anlaşma yoluna gitmeye gayret ediyor. Anlaşarak bu oyuncuyu Shakhtar'dan almak istiyor demiştik. Ancak Marlon da U E F A'nın almış olduğu karardan sonra kiralama opsiyonunun ortaya çıkması aslında Trabzon'a ilk etapta olumlu bir habermiş gibi gelse de aslında olumsuz bir habere dönüştü. Çünkü iki sebep var bunda. Birincisi, kiralık olarak bu oyuncu başka kulübe gitme hakkına sahip olduğu anda Trabzonspor'un karşısına ciddi rakipler çıkmaya başladı. Dünyada öylesine büyük bir ekonomik kriz var ki, yani sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde ciddi bir ekonomik kriz var ve her takım bonservissiz oyuncu almak için büyük mücadele veriyor. Yani standardın üzerinde olan takımlar haricindeki takımlar bonservissiz oyuncu almak için büyük mücadele veriyor. Ve özellikle kiralık oyuncu noktasında daha çok istekliler. Çünkü bonservisi elinde olan oyuncuyu transfer etmek istediklerinde oyuncu imza parası istiyor. O da bir bonservise yakın bir rakama geliyor. Ama kiralık olarak oyuncuyu almak istediğinizde belki cüzi bir miktar kiralama ücreti vermek suretiyle oyuncuyu alma şansınız takımlara daha cazip geliyor. Şimdi Marlon konusunda da Trabzonspor bunu yaşıyor. Önce Marlon'a Trabzonspor talip oldu. Shakhtar takımına üç buçuk milyon euro bonservis ücreti ta-, e, teklif etti Trabzonspor ve Shakhtar beş milyon eurodan aşağıya inmedi. Bu kez UEFA savaş nedeniyle oyunculara başka takımlara transfer olma, kiralık olarak transfer olma imkanı verdi ve Trabzonspor dedi ki tamam, ben bu oyuncuyu aldım dedi. Ama bu kez karşısında Trabzonspor'un Pa-, e, P S V Eindhoven, Fiorentina gibi Brezilya'nın önde gelen kulüplerinden teklifler gelmeye başladı Marlon'a kiralık olarak. Hal böyle olunca da Trabzonspor'un işi zorlaştı. Bir oyuncuya talip ne kadar çoksa o oyuncunun fiyatının yükselmesi de o kadar yüksek oluyor. Burada sıkıntısı var Trabzonspor'un. Birinci sıkıntı bu. İkinci sıkıntı, Marlon Trabzonspor'a kiralık olarak gelmek istemiyor. Bonservisiyle gelmek istiyor. Yani böyle bir opsiyon da var.
Eğer Trabzonspor kiralama konusunda Marlon'u ikna edebilirse, ki bu zor gözüküyor, o zaman karşısında beş tane kulüp var. Şu anda bilinen beş tane kulüp var. Daha fazlası da olabilir. Ama satın almaya çalışırsa karşısında pek rakip yok gibi bir şey. Shakhtar Donetsk'te eğer Trabzonspor ikna edebilirse, ki etmeye çok uğraşıyor. Tabii kiralama yönüyle de Marlon'u almayı istiyor. Marlon'u ikna etmeye çalışıyor ama oyuncu kiralamaya genel itibariyle sıcak bakmıyor. Ama Trabzonspor'un bu anlamdaki çalışmaları devam ediyor. Eğer Trabzonspor Marlon'da istediği sonucu alamazsa Real Betis'in oyuncusu Bartra'yı tekrardan gündemine alacak. Zaten gündeminde ama bu oyuncuyla ilgili girişimde bulunacak. Bu oyuncu da Real Betis'te oynuyor. otuz bir yaşında ve istikrarlı bir oyuncu, onu söylememiz lazım. Ve sözleşmesinin son yılı iki bin yirmi üç yılı. iki bin yirmi üç yılından sonra e, ya, ya boşa çıkar ya Real Betis e, yine kontrat uzatabilir ama son yılına geldiği için oyuncu ve otuz bir yaşında olduğu için Real Betis bu oyuncuyu satmaya çok soğuk değil. altı milyon euroluk bir bedeli var şu anda ama Trabzonspor Marlon'a yaptığı teklifin biraz daha altında bir teklif yapmak suretiyle Real Betis'in de kapısını çalmaya hazırlanıyor. Yani çünkü zaman daraldı artık, hafta sonuna kadar Trabzonspor'un transferleri bitirmesi gerekiyor. E, o nedenle de bu iki oyuncudan bir tanesinin e, kısa süre içerisinde sonuçlanmasını bekliyoruz. Halen daha Trabzonspor'un birinci önceliği Marlon, onu ifade edelim. Ama Marlon da işte zaman aleyhine çalıştı Trabzonspor'un. Yani o kiralama kararından sonra Trabzonspor'un e, biraz daha eli zayıfladı rakiplerine karşı. Belki Shakhtar'a göre biraz güçlenmiş olsa da diğer rakiplerine karşı zayıfladı ve e, iki oyuncudan birisini Trabzonspor'un bitirmesini bekliyoruz. Tabii Trabzonspor'un hücum hattına e, almak istediği oyuncu Trezeguet ile ilgili bugün ya da yarın yönetimle Trezeguet'in menajerinin tekrar bir araya gelmesi bekleniyor. Ve Trabzonspor son teklifini yapmıştı. Trezeguet'in ekibinin son teklifi geldi. Yani onlar iki buçuk, Trabzonspor bir dokuz yüz iki, belki Trabzonspor iki yüz olabilir belki ama iki milyon euronun üstüne çıkmayı düşünmüyor. Ve bu anlamda Trezeguet'in cevabı bekleniyor. Tabii Galatasaray'ın da bu oyuncuya e, talipli olması, ayrıca Arap Yarımadası'ndan da bazı ülkelerin kulüplerinin bu oyuncuya talip olması ve oyuncunun para öncelikli bir yaklaşım göstermesi e, biraz Trabzonspor'un ekonomik anlamdaki durumunu zorluyor. Bakalım zaman ne gösterecek ama Trezeguet halen daha Trabzonspor'un birinci önceliği. Ama olmazsa Trezeguet bizim e, daha önce e, sizlere duyurduğumuz e, Lamkelzi ismi e, Trabzonspor'un yine gündeminde. Bu oyuncu e, Belçika'nın Royal takımında oynuyor. Ve çok ilginç, uzun süredir Royal takımında oynuyor. yirmi beş yaşındaki Kamerunlu oyuncu. Ve geçtiğimiz sezonu üç takımda geçirmiş oyuncu.
Yani önce Slovan, Slovanya, Slovakya Ligi'nde oynamış. Ondan sonra Khimki'ye gitmiş. Ondan sonra e, Fransa'ya e, Mens'e gitmiş. Ve sonuç olarak bu sezon iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda üç ayrı ligde toplam yirmi maçta yedi gol üç asistlik bir performans göstermiş bir oyuncu. Yani Trabzonspor'un almayı düşündüğü hızlı bir oyuncu. Ee, eğer ki Trezeguet'de e, Trabzonspor istediği sonucu alamazsa Royal'deki oyuncuya Lamkelzi'ye dönecek. E, bu oyuncunun da bonservisi şu an itibariyle piyasa fiyatı anlamında üç buçuk milyon euro. Yani e, Trezeguet ile özelliklerinin benzeştiğini ifade edebiliriz. Ve Trabzonspor bu oyuncuya hızlı bir şekilde dönüp bitirecek. Yani hemen bitirecek. Çünkü e, Belçika ekibi de bu oyuncunun bir yıllık sözleşmesi var ve satmaya sıcak bakıyor. Bakalım e, zaman ne gösterecek ama Trabzonspor'da bu anlamdaki transfer çalışmalarının çok hızlı süreceğini, çok hızlı bitirileceğini ifade edelim. Trabzonspor bir pakete hazırlanıyordu. İşte paketin içerisinde Trezeguet de vardı. İşte Marlon da vardı. Böyle olunca o pakette bekler bir vaziyette şu anda. Bakalım e, paket ne zaman gelecek ve toplu olarak bu e, transferler açıklanabilecek mi? Tabii Trabzonspor'un e, hücum hattında e, almayı istediği Umut Bozok'la ilgili de yeni gelişmeler var. Onu da ifade edelim. E, maalesef e, Umut Bozok'un menajeri, yani Türkiye'deki menajer. Şimdi biz bundan önceki videolarda da zaman zaman e, belirtmiştik. Yani bu menajer oyunları, e, menajerlerin belirsizlikleri hakikaten takımları çok zorda bırakıyor. Şimdi Trabzonspor'un görüştüğü Umut Bozok'un menajerinin Murat Ardıçlık olduğu ifade ediliyor. Yani Murat Ardıçlık e, diyor ki e, Umut Bozok'un menajeri benim. Trabzonspor yetkisi olmayan kişilerle görüştü ve bu transferi zora soktu. Ama bugün itibariyle Trabzonspor görüştüğümüz kulüpler arasında yer alıyor dedi. Bakın bir daha başa döndük. Yani sadece görüşmeler devam ediyor biçimde, başka kulüplerle beraber görüşmeler devam ediyor şeklindeki bir açıklamanın muhatabı konumuna geldi Trabzonspor. Neden? Çünkü piyasa menajerden geçilmiyor. Herkes menajer olmuş. Herkes bir oyuncuyu pazarlıyor ve e, yani bu konuda bu sorun nasıl e, değişir bilmiyorum. Spor yasasıyla beraber menajerlerin e, yetkileri ve alacakları ücretler belli bir oranda kısıtlandı ama e, yani tam istenilen sonuca ulaştı mı bunu tabii zaman gösterecek. Ama sonuç olarak kulüpler menajerlerden bayağı sıkıntı yaşıyor. Biri geliyor benim menajerim diyor, menajeri diyor. Yetki belgesi gösteriyor. Sonra başkası geliyor benim menajeri diyor, yetki belgesi gösteriyor. Yani bir oyuncunun var dört beş tane belki de menajeri, hepsi oyuncuyu pazarlıyor. Ben üstteyim, o altta falan filan diye diye kulüpler zorda kalıyor. Umut Bozok'da gelinen nokta bu. Şunu söyleyelim, Umut Bozok'un önceki videolarımızda ifade etmiştik. Kafasının karışık olduğunu söylemiştik.
Abdullah Avcı Umut Bozok'u aradı, bizatihi görüştü kendisiyle. Planlarını, projelerini, kendisine nerede yer vermek istediğini anlatmak suretiyle ikna etmeye çalıştı. İkna oldu mu? Tabii bunu zaman gösterecek. Ee, eğer birkaç gün içerisinde Umut Bozok'la ilgili kap haberi gelirse e, demek ki ikna olmuş deriz. Ama gelmezse Trabzonspor başka bir oyuncu üzerinde e, çalışmalarını sürdürecek. Bu anlamda işte Haji Wright ismi e, bekliyor. Yani Haji Wright'ta bir değişiklik yok. Yani Trabzonspor eğer Umut Bozok'tan istenilen e, cevabı alamazsa direkt o oyuncuya imza attırabilecek. Ayrıca Kolombiya'da oynayan on dokuz yaşındaki genç yetenek e, Kamix Mena isimli oyuncu da Trabzonspor'un gündeminde, on dokuz yaşında ve geçtiğimiz sezon Kolombiya Ligi'nde on sekiz maçta sekiz gol yedi asistlik bir performans göstermiş. Sağ açık, sol açık ve forvet olarak da, yani santrafor olarak da oynayabilen bir oyuncu. Bu da Trabzonspor'un gündeminde. Yani bu hafta sonuna kadar Trabzonspor çok hızlı bir şekilde bunları bitirmeye çalışacak. Belki istediği oyuncular almayacak, alternatifler olacak. Belki istenilen oyuncular transfer edilmiş olacak. Bakalım zaman gösterecek. Trabzonspor yani transferin çok büyük bir kısmını, yani sorun oluşturan kısmı halletti ama daha iyisinin olabilmesi için bu oyuncuları da transfer etmek istiyor. Zaten bu oyuncuların da transfer edilmesinden sonra Trabzonspor transferi büyük oranda bitirmiş olacak. Tabii bitirmiş olacak derken gidecek oyuncuların yerine de tabii yerlerinin dolması gerekiyor. Bu anlamda işte Cornellius bu yaz döneminin en gözde oyuncularından bir tanesi ve Cornelius'a iki hafta önce söylemiştik, Fiorentina'nın ilgisi var. İtalyan basında çıkan haberlere göre de Fiorentina on milyon euroluk bir teklifle Trabzonspor'un kapısını çalmaya hazırlanıyor ve e, bu transferin bitme ihtimalini çok yüksek gördüklerini ifade ediyorlar ve e, on milyon euroluk teklife Trabzonspor'un da sıcak baktığı ifade ediliyor. Yani bugünkü şartlarda Cornelius'a verilebilecek on milyon euronun iyi mi kötü mü olduğunu sizler de lütfen yorumlarınızda bildirin. Yani bu konuda daha önceki videolarımıza farklı farklı görüşler gelmişti. Cornellius giderse yeri dolmaz diyenler var. Cornellius giderse on milyon euroya Charlotte gelir, Trabzonspor'a daha çok katkı yapar diyenler var. E, bu konuda fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşın. Bu arada bu, bu kez İspanyol basınından e, bir haber geldi. Abdülkadir Ömür'le ilgili Sevilla takımının e, teklifte bulunacağını, hatta Real Betis'in de e, Abdülkadir Ömür'ü istediği ifade ediliyor. Bakalım Abdülkadir Ömür için de Trabzonspor için de hayırlı olsun. Trabzonspor'un bu sezon gitmeye en yakın olan oyuncuları transferlerin ciddiyetine bakarak söylüyoruz. Bakasetas ve Abdülkadir Ömür gibi gözüküyordu ama Cornelius'un da bundan sonraki dönemde transfer piyasasında isminin çok sık dönmesi muhtemel gibi gözüküyor. Tabii sezon başlayacak. Bu sezon başlarken bir oyuncunun gitmesi, hani E, iskeletinde bulunan bir oyuncunun gitmesi, yerine gelen oyuncunun onun boşluğunu doldurması vesaire falan sıkıntılı işler. Tabii Trabzonspor bunları da dikkate alaraktan e, çalışmalarını sürdürüyor. Evet, bu şekilde bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın efendim.